Sevgili çocuklar merhaba. Bu dersimizde sizlerle madde ve maddenin özelliklerini çalışacağız. Belli bir hacmi ve kütlesi olan her varlık bir maddedir. İçinde yaşadığımız evimiz, seyahat ettiğimiz otomobil, okuduğumuz kitap, yazı yazdığımız defter, yediğimiz yiyecekler, içtiğimiz su, hava, toprak birer maddedir. Şimdi maddenin özelliklerini inceleyelim. Maddenin özellikleri sert yumuşak, esnek kırılgan, renkli renksiz, kokulu kokusuz, pürüzlü pürüzsüz, tat, suda yüzme ve batma, suyu emme ve emmeme, mıknatısla çekilme olmak üzere sıralayabiliriz. Suda yüzen ve batan cisimler. Bir kaba su koyup maddeleri içine bıraktığımızda bazılarının battığını, bazılarının yüzdüğünü görürüz. Örneğin metalden yapılmış cisimler suda batarken mantar, tahta gibi cisimler suda yüzer. Maddelerin suda yüzme özelliğinden yararlanarak kayıklar, gemiler yapılmıştır. Suyu emen ve emmeyen maddeler. Günlük hayatımızda havlu, pamuklu kumaş, bulaşık süngeri, toprak, kağıt gibi maddelerin suyu emdiğini görürüz. Cam, taş, plastik, naylon gibi maddeler suyu emmezler. Demir gibi bazı maddeler ise suyu emmez fakat sudan etkilenirler. Maddelerin suyu geçirmezlik özelliğinden yararlanarak birçok araç gereç geliştirilmiştir. Su sporlarında kullanılan kanolar, şemsiye, yağmurluk, çizme gibi eşyalar suyu emmeyen maddelerden üretilir. Mıknatıs tarafından çekilen ve çekilmeyen maddeler. Mıknatıs bazı maddeleri çeker, bazılarını çekmez. Demir, nikel, kobalt gibi maddeler mıknatıs tarafından çekilirler. Tebeşir, tahta, kumaş, kağıt gibi maddeler ise mıknatıs tarafından çekilmezler. Şimdi de maddelerin ölçülebilir özelliklerini çalışacağız. Maddelerin ölçü aletleriyle ölçülen özellikleri kütle ve hacimdir. Kütle, her maddenin belirli bir miktarı vardır. Madde miktarına kütle denir. Katı maddelerin kütlesi eşit kollu veya elektronik terazi ile ölçülür. Kütlenin birimi kilogramdır.
Sıvı maddelerin kütlesini ölçmek için boş bir kaptan yararlanılır. Önce boş kabın ağırlığı alınır. Buna dara denir. Sıvı madde darası alınan kaba konarak ölçülür ve brüt kütlesi bulunur. Brüt kütleden kabın ağırlığı çıkartılarak net kütle bulunur. Maddelerin ölçebildiğimiz bir diğer özelliği de hacimdir. Hacim, maddenin boşlukta kapladığı yerdir. Maddelerin hacimlerini ölçmek için dereceli silindir, beher, dereceli kap kullanılır. Hacim ölçme birimi litredir. Sevgili çocuklar, bu çalışmamız burada sona eriyor. Başka bir çalışmada görüşmek üzere, hoşça kalın.